Merhaba arkadaşlar, Aşk kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinizi seyirler arkadaşlar. Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul ve güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Faysal'dan yepyeni özel görüntülerle geldim ikilinin muhteşem birbirinden güzel. Fotoğrafları kararları, teşkilat dizisinden olan kamera görüntüleri görüntülerim. Sizler için özel video görüntüler hazırladım ve kanalımda yayınlıyorum. Umarım yaptığım videolardan memnun kalıyorsunuz. Sizler de eminim paylaşımlardan anında ve ilgili haberdar olmak istiyorsanız Kanalımı izlemede kalıp kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.